Dairemiz Fevzi Çakmak Mahallesi'nde 3+1, 160 metrekare, ikinci kat, ara kat bir dairedir. Dairemizin girişi bu şekilde. Çelik kapımız yeni yapılmış. Hemen çelik kapımızın sol tarafında tuvalet ve banyo olarak kullanabileceğiniz sıcak su çekilmiş bir lavabo bulunuyor. Burada hem duşluk da yapılmış, hem normal alaturka tuvalet hem banyo olarak kullanılabiliyor. Girişte bu şekilde bir ayaklı vestiyerimiz mevcut. Karşı tarafta yatak odaları bölümüne çıkan merdivenimiz var. Sağ tarafa döndüğümüzde oturma salonu, aşağıda oturma salonu, mutfak ve banyo bulunuyor. Tuvalet banyo bulunuyor. Salonumuzun genişliği bu şekilde. Oldukça güzel bir yemek masasını, oturma grubunu alacak şekilde. Burada güzel bir L balkonumuz var. Burası cam balkonla kapatılmış. Evimiz çok güzel güneş alıyor bu arada. Şöyle tekrar salona bakarsak. Şöyle bir salonumuz var. Yan tarafta böyle bir L balkonumuz var. İlerlediğimizde komple cam balkonla kapatılmış. Bu şekilde ileriye kadar gidiyor. Burada dolaplar, kombimiz balkonda, oldukça güzel kullanışlı bir balkon. Hem kiler olarak kullanabileceğiniz hem de çıkıp hava alabileceğiniz güzel bir balkon. Devam ettiğimizde mutfak bölümüne doğru gidiyoruz. Burası mutfağımız. Mutfağımızda güzel L bir mutfağımız var. Burada bir masa atacak kadar genişliğimiz var. Televizyonunuzu buraya koyup mutfakta güzel vakit geçirebilirsiniz. Burası üst kata çıkan merdivenin altı. Orasını da kiler olarak kullanabiliyorsunuz. Burada bir adet dolabımız var. Ayrıca de mutfakta bir adet de balkonumuz var. Burada çamaşır balkonu olarak şu anda bu şekilde kullanılıyor. Binamızın arka tarafındaki genişlik bu şekilde. Gayet güzel. Mutfağımız böyle. Devam ettiğimizde merdivenlerden çıkıyoruz yatak odası bölümüne. Şöyle bir merdivenimiz var. Yeni evli çiftler için çok uygun bir daire. Hemen sol tarafta bir adet çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. Ve burada bir adet daha balkonumuz var. Burası cam balkonu yapılmamış. İlerliyoruz. Bu şekilde L1 balkonumuz var. Gördüğünüz gibi güzel güneş alıyor. Hemen yine karşısında bir adet daha çocuk odası. Orada yine bir balkon var. Her odada balkon var. Burayı da yine kiler olarak kullanabilirsiniz.
Devam ediyoruz. Burada yine bir yatak odamız mevcut. Yatak odası da oldukça geniş. Burada yine bir balkon var. Havalandırma balkonu olabilir. Bu şekilde camla kapatılmış. Evimize çok masraf edilmiş bu zamana kadar. Burada yangın merdivenimiz var. Burası Fevzi Çakmak Camisi'nin hemen karşı arası zaten. Burası da karşıda ebeveyn banyosu. Banyo dolaplarımız yeni yapılmış. Herhangi bir masrafımız yok. Klozetimiz vesairemiz. Çok güzel bir daire. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.